Merhaba, bu programa TURİZM Sosyolojisi ders kitabının ikinci ünitesinde yer alan Turizmde Sosyolojik Yaklaşımlar bölümüyle başlayacağız. Programda sosyolojiye genel bakış, turizm ve sosyoloji başlıklarını ele alacağız. Sosyoloji, insan topluluklarının değer, tavır ve davranışlarını inceler. Bu insan topluluğu ise yalnızca birkaç insan ya da tüm bir ülkeyi kapsayabilir. İncelenen unsur küçük bir grup olduğunda mikro yaklaşımlar çerçevesinden bakılmaktadır. Fakat incelenen unsur tüm bir ülke ise makro kuramların kullanıldığı bir araştırma çerçevesi hakim olacaktır. Her iki bakış açısı da toplumun içindeki bireye odaklanır ancak çıkış noktaları farklılık göstermektedir. Sosyoloji, Fransız devriminden sonraki gelişmelerle birlikte makro seviyede ortaya çıkmıştır. Özgürlük, eşitlik ve kardeşlik gibi değerlerle eşleştirilen toplumsal bir kaosun algılanmasına bir yanıt olarak ortaya çıkan sosyoloji, topluma düzen kavramı üzerine kurulu alternatif bir bakış getirmiştir. Ayrı bir disiplin olarak sosyolojinin kökeni on dokuzuncu yüzyılın ortalarına ve Avrupa'ya dayanmaktadır. Sosyolojinin babası olarak anılan kişi Fransız Auguste Comte'dur. Comte, insan toplumunun doğa bilimleriyle aynı bilimsel tarzda araştırılması gerektiğini düşünmüştür. Ona göre insan toplumu ek karmaşıklıklar göstermesine karşın içinde var olduğu evrenin genel yasalarına tabiydi. Comte, doğa biliminin doğal fenomenlerin yasaya bağımlılığını ortaya koyduğunu iddia etmiştir. Buradan yola çıkarak toplum araştırmalarında benzer bir yaklaşımın benimsenmesine sıra geldiği düşüncesini benimsemiştir. Comte ortaya attığı bu toplum bilimine Latince ve Yunanca parçaları birleştirerek ürettiği sosyoloji ismini vermiştir. Toplum bilimi sadece ampirik yönleri değil, aynı zamanda felsefi bakımdan da doğa bilimlerini örnek alacaktır. İzleyen dönemde sosyolojide ayrı bir kol olan işlevselciliği geliştirmiş olan Emile Durkheim bir başka önemli isim olarak çalışmalar yürütmüştür. Bir pozitivizm eleştirisi olarak Durkheim, Comte'un bazı düşüncelerini reddetmesine rağmen onun bilim ile reformun sentezini yapma girişimini benimsiyordu. İşlevselciliğin ve Marksizmin bütüncül varsayımlarının pek çoğunu paylaşan yeni bir toplum kuramı bin dokuz yüz ellilerden sonra ortaya çıkmıştır. Kökeni dillerin incelenmesine dayanan yapısalcılık toplum bilimlerinde müthiş bir etki yaratmıştır. Bu alanda çalışan kuramcılar yapısalcılığın kesin doğası konusunda bir görüş birliği içinde olmamakla beraber yine de toplum ve kültürün incelenmesine yapısalcı bir yaklaşımını, bütünler nosyonunu, yapısal dönüşüm fikrini ve öz düzenleme kavramını içerdiği konusunda genel bir konsensüs söz konusudur.
Yapısalcılık kuramı toplumun gelişiminde ve yapılanmasında bireyin rolünü ya tamamen göz ardı eder ya da basite indirger. Bireysellik toplumun sınırlayan etkisi altındadır. Yapısalcılık bu nedenle toplumu somutlaştırdığı yönde eleştiri toplamaktadır. Bu eleştiriler yapısalcılığın toplumu soyut bir kavramdan ziyade somut bir varlık olarak gördüğünü öne sürer. Turizm bağlamında en büyük sosyolojik katkılardan biri Eric Cohen'e aittir. Cohen, turisti sınıflandırmıştır. Sonraki dönemlerde bu sınıflandırmanın ötesine geçen bakış açıları ortaya atılmış olsa da turizm sisteminde birçok erken dönem yaklaşımı oldukça işlevselci bir yapıya sahiptir. Turizm alanında faydalanılan işlevselci çerçevelerden biri Durkheim'ın kutsallık yaklaşımıdır. Bu bağlamda boş zaman faaliyetlerinden bazıları dini olmayan ritüeller olarak tanımlanarak Durkheim'in fikirleriyle bağlantı kurulmuştur. Bireylerin tüketicilerden paydaşlara dönüştürüldüğü süreçler Durkheim'ın olumlu ritüellerine eş bir şekilde ele alınmıştır. Yabancılaşma kavramının geliştiği tartışmalar günlük yaşamın para değerine dayalı ilişkileri barındıran üretkenlik kısmı ile üretken olunmayan ev, boş zaman ve çalışılmayan kısım arasında bir ayrım ortaya koymaktadır. Bu bağlamda boş zaman kontrolü bireyde olan ve seçimlerde özgür olunan ve üretkenlik dışında kalması gereken bir zaman dilimidir. Fakat politik ekonomide eğlence ve rekreasyon zenginlerin iş dışı deneyimledikleri durumlardır. Diğer yandan boş zaman işçiler için istenmeyen boş zaman şeklinde ortaya çıkabilir. Bu durumda işçilerin değerlere ve geçim kaynaklarına erişimini kesintiye uğratmaktadır. Marx bu durumu yedek işçi ordusu olarak tanımlamaktadır. İşçi sınıfının çalışan kesiminin aşırı çalıştırılan kısmı sayıca artar. Diğer yandan da çalışan ve çalışmayanlar arasındaki rekabet arttıkça çalışan işçiler sermayenin emirlerine daha fazla boyun eğer hale gelirler. Antropoloji ve psikoloji gibi alanlardan Cohen'in yaptığı gibi turist rollerine odaklanan farklı taksonomiler ortaya çıkmıştır. Bu taksonomiler seyahatlerin nasıl organize olduğu, statülerin nasıl değiştiği ve bu özelliklerin seyahat eden kişiler arasında nasıl farklılık gösterdiği gibi sorulara odaklanmıştır. Bu tipolojiler daha çok tanımlayıcı tipolojilerdi ve nasıl sorusuna cevap aramaktaydı. Max Weber'e göre de kuramsal gelişme nasıl sorusuna odaklanmasıyla başlamıştır. Bu sorunun yanıtının aranması anlama ve açıklamayı beraberinde getirmekteydi. Eğer turizmin sosyolojik açıdan ele alınması ileri bir seviyeye taşınmak isteniyorsa, motivasyonun sosyolojik araştırmanın odağında olması gibi insanların neden seyahat ettiği sorusu da turist motivasyonuna yönelik bir cevap gerektiriyordu.
Başlangıçta Dunn ve Landberg turist motivasyonunun itme ve çekme faktörü olmak üzere temel olarak iki bileşenden oluştuğunu ortaya koymaya çalışmıştır. İtme faktörü turistin ait olduğu toplumun sosyal durumunu yansıtmaktadır. İtme faktörleri baskıcı olmaya çok yakın bir özellikte turistleri başka bir yere seyahate hazır kılan durumlardır. Bu durum hayallerin gerçekleştirilmesi ya da özgürlük yanılsamasının peşinden gidilmesi şeklinde ortaya çıkabilir. Çekme faktörleri diğer yandan dost canlısı insanlar, havanın güneşli olması gibi destinasyonların çekiciliklerine işaret etmektedir. Bunlar birçok bakımdan potansiyel turistlerin sosyopsikolojik taleplerine dayanmaktadır. Sembolik etkileşim temelde anlamı sosyal etkileşim ve karşılaşmalar yoluyla edinmektedir. Bu yaklaşımın en belirgin gücü toplumsal ilişkilerde yaratılan anlama ulaşılmasını sağlayan güçlü bir ampirik yaklaşım sağlamasıdır. Ampirik olarak odaklandığı nokta toplumsal eylemlere gözlemleme, kayıt altına alma ve analiz etmedir. Sembolik etkileşim bu nedenle turistik yer ve mekanlar, kimlik performansları ve yaşanan deneyimler gibi konuları ele almada oldukça verimli sonuçlar sağlamaktadır. Sembolik etkileşimcilik toplumsal eylemleri bir uzlaşı şeklinde ele alır. Bireyler basit bir şekilde dış dünyaya tepki vermez. Onlar anlamlı eylemler içinde yer alır ve diğer bireyleri de dönüştürme potansiyeline sahiptir. Turizm çalışmalarında bu yaklaşım bireylerin destinasyonları etkileşim ve karşılaşmalar yoluyla nasıl yorumladıkları ve inşa ettiklerine ışık tutmaktadır. Söz konusu karşılaşmalar miras alanları, tema parklar ya da öteki ile karşılaşmalar olabilir. Bu programda Turizm Sosyolojisi ders kitabının ikinci ünitesinde yer alan Turizmde Sosyolojik Yaklaşımlar bölümünü ele aldık. Bölümde yer alan sosyolojiye genel bakış, turizm ve sosyoloji başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.